Merhaba arkadaşlar, bugün size mumla yapılan bir alev makinesi göstereceğiz.
Mum nasıl yakılır? Mumla alev makinesi nasıl yapılır?
Yani siz mumu nasıl yakarsınız, biz nasıl yaparız? Gördüğünüz gibi mum, çakmağımız. Önce mumu yakıyoruz. Biz düz tutarsan güzel, mumu yaktık.
Yeteneksiz oldu. Yeteneksiz oldu.
Şimdi mumu dik tutaraktan alev makinemizin,
Bu mum nasıl yakılır? Bir de bunun alev makinesi versiyonu var. Söndü. Yak bir daha. Hızlı ol. Evet.
siz mum böyle, biz böyle.
Şekil A. Şimdi böyle bir olayımızı alacak.
Mum akmasın isterseniz.
Şimdi bu ekstra. Öncelikle bunu yapmamız lazım.
Muma hafif
Parmex asetonları ortamın anasını siker. Elime dökmezsem müthiş olacak. Evet.
sopaya da dökmezsen güzel olacak.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi
Sopayı peçeteyle kurula.
ver ateşi abi.
Önce amına koyayım.
Ver ateşi abi.
Bu tehlike.
Evet abi.
Mum.
Size burada göstermek istediğimiz asetonun muma hiçbir etkisi olmadığıdır. Ama böyle ortanın anasını sikebilir.
Ateşin rengi hafif değişti gördüğünüz gibi. Biraz daha bir kızıllık vardı.
Evet, bir daha yakarsan.
Bir daha göstereyim. Tekrar yaktık. Gördüğünüz gibi.
Bakın, bak.
Evet.
Ve hala sönmediğini
Mum sönmüyor. İşte bu biz mumu biz böyle yakıyoruz. Darısı böyle de sönüyor.
böyle sönüyor. <laughs>
<laughs> İyi.